Nerede? Tabii 987 yılında.
Çünkü paylaştığınız...
Aslında 86 yılında şöyle bir şey oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşım, biraz sohbet olsun. Levent Baki diye o zamanın Exotic Band diye bir grup vardı. Onun solistiydi. O zamanını hatırlayanlar çok iyi bilir. O benim çok yakın arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Onunla birlikte beni almaya geldiler iş yerinden.
Hı hı.
Ben de Türk Amerikan Derneği'nden çıktım. İşte araba bindik. Bir jelatinde bir şey gösterdi bana, kaset. Dedi ki abi bir tane kaset var, muhakkak dinlemeni istiyorum.
Hmm.
Jelatini önümde açtı. O zaman kaset var tabii, CD MD yok.
Evet.
86'dan bahsediyorum. Açtı.
Bilmiyorum, ben yoktum o zaman.
Şeye <laughs> senin sokağa çıkman da yasak aslında ama
<laughs> Sağ olun.
işte kaset çalara sürdü.
Hı hı.
Bir baktım şeyin üzerine siyah bir kaset, üzerinde 3 kişi var ve ele güne karşı yapayalnız diye bir.
Aa, evet.
O günden sonra ben her iş yerime gittiğimde bir müstecirlik yapıyordum aynı zamanda. Galatasaraylar Cemiyeti de işletiyordum. Her sabah orada şeyi çalıyordum. Yani MFÖ ile.
Kaset, evet.
Fakat zamanla işte MFÖ çok meşhur oldu filan derken bir gün birisi geldi bana. Dediler ki Mazhar Alanson seni arıyor. Al Türk Amerikan Derneği telefon. Evet. Ya biz senin ders verdiğini biliyoruz. Haute couture dersleri o zaman.
Hmm.
Ya biz Eurovision'da bir şeyler hazırlıyoruz. Evet o dönem bize kıyafetler falan hazırlar mısın dedi. Tabii dedim ya çok sevinirim falan. İşte geldi.
Sizin bu yönünüzü de ilk defa duyuyor izleyicilerimiz de bu arada.
Tabii ilk defa. Belki yani tarih 1987.
İşte buyurun.
İşte bunu da gösterelim. Bu Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil ettikleri zaman o ayaktaki ve sakallı kel olmayan benim.
Yalnız size göre evet. Ya şok şok şok.
<laughs> Şapkasız.
Bu fotoğrafı hiçbir yerde tabii bundan sonra alan görür de
Fakat şunu söyleyeyim. Yani
en size göre ekranın yani en sağdaki şu anda tabii orta bir dakika.
evet.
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 Kahverengi, tarçın rengi ceketli Ertan Bey'i görüyor musunuz? Ertan Özyiğit'i. Değerli izleyiciler.
Şimdi şöyle bakmamız lazım.
İnanılmaz. Mazhar Alanson'un yanında.
Şöyle. Yani ben gerçek anlamda Türkiye'de yani sanatçı kelimesinin hem Fuat'a da Özkan'a da Mazhar'a da çok yakıştığını söyleyebilirim.
Hı hı. Çok, çok efsane.
Yani Türkiye'de gerçek anlamda bizi biz yapan bu bir tanesi bu.
Bu mu tasarımın, bu kıyafetler mi? Tamam.
Evet bir tanesi. O tabii 87'ler o zaman.
Ama unutulmaz yani bu.
Şöyle söylemek lazım. Yani Bakın biz o döneme kadar Batı'nın etkisinde kalmış insanlar olurken bir anda bu üçlü bize Türk olmanın Türkiye'de de müzik çıktığını gösteren en önemli sembollerden biri oldu.
Hı hı. Evet.
Kendimizde gurur duyduk yani. Bu çok önemli bir başlangıçtır. Yani geçen hafta program bittiğinde sevgili dostlar, stüdyodan çıkar çıkmaz Mazhar Alanson beni aradı.
Stüdyodaydık henüz. Evet.
Dedi ki ya sevgili Ertan dedi, bir şey söylemem lazım. İşte programı seyrediyoruz fakat bir şeye önem vermemiz lazım dedi. Bak işte bu da Mazhar'dan çıkacak yani sufi bir akıldan çıkacak. Dedi ki biraz dedi pozitif dedi mesajlar da verirsen çok iyi olur dedi. Ya dedim Mazhar, ben bunu hiç farkında değilim. Senden böyle bir eleştiri geldiği için çok sevindim. Yani %100 haklısın dedim. Sonra işte eve gittiğimde ya dedim bunu keşke Mazhar'a bağlansak da Mazhar bize söylese. Bağlanabiliyor muyuz hanımefendi?
Yok, henüz hazır değil. Hazır olunca söyleyeceğim.
Eminim. Böyle bir evet.
Ha, hazırmış, tamam peki. Sevgili Mazhar Alanson hattımızda değerli izleyiciler. Hoş geldiniz sevgili Mazhar Alanson.
Hoş bulduk. Hepinize, herkese saygılar.
Bilmukabele.
Ertan'cığımın güzel iltifatlarına çok teşekkürler ediyorum. Şimdi bizim kahramanlarımız cephede, biz burada rahat rahat yaşarken cephede savaşıp nöbet bekleyen askerlerimizdi. Şimdi ikinci bir kahramanlarımız çıktı. O da doktorlarımız ve hemşirelerimiz. Ben bir ameliyat geçirmiştim 6-7 yıl önce. Biricik kan verdi ve bir hemşire kan verdi bana. Bunu batıda bulamazsınız. Yani bir takside paranız eksik çıksa canın sağ olsun abi der.
Bravo.
Bunu bulamazsınız. Amerika'da New York'a gitmiş olanlar görmüşlerdir. Adam yerde yatıyor, yanından yürüyüp geçerler. Halbuki bizde toplanıp hemen bir hanımefendinin cebinde kolonyası vardır, çıkarır, ona atarlar, taksiye koyarlar ambulans gecikmişse, taksi para almaz. Böyle bir milletiz. Fakat şu Sağlık Bakanımızın, Sayın Sağlık Bakanımızın sözlerine gayet yumuşakça çıkmayın evden, aranıza mesafe koyun demesine bir türlü söz dinleyemedik. Halbuki bu virüs, Hacettepe'de doktor arkadaşımla da konuştum. Böyle insanlar arasında ilişki olmazsa kendi zayıflar dedi.
Bir müddet dedi. Yani ben Haziran'dan falan ümitliyim dedi. Zayıflar dedi. Ve kendi kendine inşallah aşı bulunmadan falan kaybolur. Ama yalnız söz dinlememiz lazım. Bunu hiç yapmıyoruz biz. Hayret ediyorum ben neden böyle oluyor. Bu konuda herkesi dikkat etmeye çağırıyorum. İkincisi, Hollanda'dan bir arkadaşım telefon etti. Polislerin elinde 1,5 metre sopa varmış. Bankamatikte bekleyenlerin hemen geliyormuş arasına sopayı koyup 1,5 metre koyuyormuş. Bizim hükümetimiz gayet yumuşak davrandı. Yumuşak davrandı derken baktık ki söz dinlemiyor millet. O zaman sokağa çıkma yasağını koydu. Şimdi bilim adamlarımız, doktorlarımız bundan sonra hayat aynı olmayacak diyorlar.
Hı hı.
Evet, bundan sonra hayat aynı olmayacak. İşte Ertan'ın dediği gibi Ertan biraz ileriden haberler verir. Hepsi de bilimseldir. Yani komplo teorisi değildir. Evet, çipler olacak belki. Ben bile daha yeni banka application'ımı indirdim. Yani bu Anadolu'da, köylerimizde biraz zor olacak ama şarkıdaki gibi mecburen, mecburiyetten bunları öğreneceğiz. İkincisi, şuraya geleyim. Hayat bundan sonra aynı olmayacak. Evet, ekonomik bazı sıkıntılar, evet bazı devletler arası gerginlikler. Bunları bilim adamlarımız konuşuyor. Benim söyleyeceğim şu. Peki insanda ne olacak değişiklik? İnsanda şöyle olacak. İnsan bir kere nefes almanın ne büyük bir nimet olduğunu idrak edecek.
Bravo.
Şükredeceğimiz şeyler. Ondan sonra nasıl konserler varmış, hep birlikte şarkılar söylerlermiş, insanlar lokantalarda gülüp eğlenmek ne kadar kıymetliymiş. Parklarda çocukların oynaması, uçurtmalar.
Daha da iyi sahipleneceğiz. Aman ha, bir şeyi unutmayın. Hep söylediğim bir şey var. Koronavirüs yani Covid-19 bir hastalık ama daha büyük bir hastalık var.
Tamam.
Onun ismi unutkanlık. Onun için tarihinizi okuyun.
Hı hı.
Onun için hatırlamaya çalışın. Bir gün bu yaşadıklarımızı çocuklarınıza bir tarih gibi anlatacaksınız. Bunu anlatmaya devam edin ki insanlar öğrensin ve bunun farkına varsınlar.
Kesinlikle öyle.
Daha da önemlisi şudur ki Unutmayın dediğimiz nokta, yarın sokağa çıktığınızda, işlerinize gittiğinizde bugünleri unutmamanız lazım. Niye? Çünkü biraz önce Mazhar Alanson'un dediği gibi sokağa çıkmak ne kadar değerliymiş. Nefes almak ne kadar değerliymiş. Lütfen bunları unutmayalım. Geleceği bu şekilde yapılandıralım derim ben.
Güzel.
Evet.
Haklısınız.
Teşekkür ediyoruz tekrar Mazhar Alanson'a.
Bir kez daha teşekkürler. Şimdi gelelim Ertan Özyiğit sorularına.
Evet, hadi biraz tweet okuyalım. Ha?
Evet, yalnız size şunu bir izleyicimiz soruyor. Geçiş yapmak da zor oluyor. Şimdi o kadar güzel bir havamız değişti ki Mazhar Bey sayesinde.
Şimdi evde yavaş yavaş ele güne karşıdan başlayarak internetten izleyin.
Evet.
Kasetiniz varsa, CD'niz varsa, arka fonda da bu çalarsa <laughs> çok iyi olur.
Gerçekten muhteşem olur.
Evet.
Şimdi diyor ki bir izleyicimiz, kısaltma olduğu için ismi de hiç de bir şey anlamadım ki, HTMZ.
Tamam, HTMZ. Evet.
Tam kraliçenin ulusa sesleniş konuşması biter bitmez Boris Johnson'ın hastaneye kaldırıldığı haberi medyaya servis edildi diyor.
Evet. Tabii doğrudur. Bravo, aferin.
Öyle mi diyorsunuz? Ve kraliçenin ulusa sesleniş konuşması gölgede kaldı. Bu tasfiye mi kraliçe için diyor.
Yani şimdi kraliçe bir türlü tasfiye olamıyor. Çünkü kraliçenin şimdi bakın, Boris Johnson iki tane şey sonuçla karşılaşabilir Beyza. Bir tanesi şu. Hani bu masada ne dedik? Bir tane liderin ben ölümünü bekliyorum. Yani öldürecekler, dikkat etme.
Evet.
Bu çok önemli bir lider de olabilir. Hani Avrupa'da veya dünyanın herhangi bir ülkesindeki bir lidere yapılacak koronavirüsle ilgili bunun sebebi koronavirüstür ha diyecekleri bir operasyon olması lazımdı.
Hı hı.
Buna bir baktık ki Boris Johnson. Şeyi anlatıyorduk. Adamı bağlamışlar.
Evet.
Bak, iyi bir algı yönetimiyle ilgili dediler ki bak bu adam bile olabilir. Sonra bir baktık ki Prens Charles. Ya abi o bile koronavirüs ya. Biz nasıl bu işten kurtulacağız? Kraliçenin ne olup ne olmadığını bilmiyoruz. Kraliçe hemen kaçtı. Çünkü konuyu çok iyi bildiği için, sonuçlarını da bildiği için hemen kaçtı.
Evet. Gerçekten saraydan ayrıldı.
Kraliçe
Ama yani kaçamayabileceği ihtimali de var.
yani şimdi şöyle, kaçamama şansı yok.
Hı hı. Hı.
Yalnızca arındırılma şansı var. Kraliçe bunun olacağını biliyor muydu, bilmiyor muydu? Veyahut da İngiliz MI6, MI5 bütün o Donald da dahil, yani İngiltere'nin Pentagonu diyelim, Donald binasındaki çalışanlar
Evet.